Suriye işgalden
Şimdi bunu anlattık ama ben çok özür diliyorum. Ben bir de harita üzerinden Kıbrıs'ta dönen dolaplar, 100 yıllık dolaplar bugün nasıl işliyor onu anlatacağım.
Geleceğiz. Geleceğiz.
Müsaade buyursanız.
Geleceğiz tabii. Şimdi tarihsel kısa bir hatırlama yaptık. Az bir şey daha geri gideceğiz. Bugünden az bir şey geri. Birkaç ay öncesine gideceğiz. Nereye gideceğiz? Suriye'de Suriye'nin işgalden kurtarılması, Esad'ın kaçması, işte 60 yıllık Baas rejiminin çökmesinin ardından ilk viyaklayanlardan biri PKK terör örgütüydü. Henüz o gün çağrılar vesaire falan bunlar yoktu. Birkaç ay önce. Duran Kalkan, şurada isteyeceğim, çıktı ve Türkiye'ye bir planı faş etti. Kendinden emin bir şekilde, hani siz Suriye'yi ele geçirdiğinizi zannediyorsunuz, bilmem ne, ha, sizin sonunuz geldi. Bak ne olacak biliyor musun dedi. Ne olacakmış dinleyelim Duran Kalkan'dan.
Önce de birkaç defa ifade ettim. Kimse fazla dikkate almadı. Tabii ki dananın kuyruğu Kıbrıs'ta kopacak yani. Bu savaşın merkezi Türkiye'dir. Türkiye yani Birinci Dünya Savaşı'nın da İkinci Dünya Savaşı'nın sonucuna göre oluşmuş bir devlet değildir. Yeni bir Orta Doğu şekillendirilmek isteniliyor. Türkiye bunun dışındadır. Dolayısıyla bu Türkiye değiştirilecek yani. İçinde yer aldığı sisteme en karşıt konumda olan, sistemle en çok çelişen 3. Dünya Savaşı'nın bir tarafı olan Türkiye'dir yani. Şimdi AKP, MHP faşizmi Türkiye'yi böyle bir felaketin içine soktu. Sıra Kıbrıs'a gelecek, Türkiye sınırına gelecek ve savaş Türkiye'de yoğunlaşacak. Bu felaketten kurtulmak istiyorlarsa bunun tek yolu var. Kürt
Apo'nun analizi bununkinden farklı. Yani yeni dünya düzeninde Türkiye'nin doğru konumlandığını söylüyor o.
Hı hı.
Şunu da söyleyeyim, eğer Türkiye gidecekse ben birilerini götürmeden gitmem. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Ben birilerini götürmeden gitmem.
Türkiye niye gitsin?
Gidecekse.
Bu arkadaş şunu söylüyor.
Ne diyor hocam? Ne diyor?
Diyor ki Orta Doğu yeniden şekilleniyor. Şekillenen ülkeler belli. Türkiye'de bunlardan bir tanesi diyor.
Türkiye değişecek diyor.
Rejim değişecek.
İsrail diyor bizim sayemizde Türkiye'nin komşusu olacak diyor. Evet. Tam tersi oldu.
Tam tersi. Onu hatırlatacaktım arkadaşa.
Kıbrıs, evet, Kıbrıs elden gidecek diyor.
Daha da tahkimleneceğiz.
Daha da evet.
Nasıl olduğunu anlatacağım şimdi.
Evet.
Şimdi bakın bu terörist başı Kandil'de konuşlanmış kişinin ipleri Bunun artık bu kuklaları tutan sopalar var ya, onlar, o tutucuları hepsi Atlantik ötesinde. O yüzden konuşuyor bu şekilde ama konuşturulmak için tabii bunu dikte ediliyor üzerine. Bu diyor ki kısaca Türkiye parçalanacak. Bir kısmını Kürdistan şeklinde sözde alınacak.
Bir kısmını Rumlar alacak.
Bir kısmı Rumlar tarafından alınacak ki adayı kastediyor. Akdeniz tamamen Yunan gölü olacak diyor. Ve Güney Doğu, Doğu Anadolu'dan mürekkep bir Büyük İsrail'in parçası olacak diyor. Belki diğer parçaları da Sevr Antlaşması'na göre yeniden tanzim edilecek diyor.
Ya yalnız Kemal Hocam bunun bu açıklaması zannederim Biden dönemindeydi.
Kısaca bunu anlatıyor. Yani
Düzeltin yanlışsa. O dönemdeki her şey artık çöp bir anlamda.
geçen sene işte.
Evet.
Yok yok. Bu açıklama arkadaşlar bir baksınlar, yanılıyorsam düzeltsinler beni.
8 Aralık civarı mı?
Olabilir.
Geçen sene işte yani
Olabilir.
Yani Biden dönemi.
geçtiğimiz sene, evet.
Olabilir.
Şimdi dolayısıyla buna benzer bir takım şeyleri Hizbullah lideri de söylemişti. Benzer değil de İsrail'i ikaz etmek için İsrail'in Kıbrıs'taki oyunlarını fark etti. Kıbrıs üzerinden Lübnan'a bir faaliyet icra edeceğini fark edince dedi ki Güney Kıbrıs Rum yönetimi de bizim füzelerin hedefi olmak üzere dedi. Yani Hizbullah lideri bir taraftan işte bu Kandil'deki oyuncak, bu ikisinin böyle söylemleri var. Başka kişiler de bir şeyler söylüyorlar bu arada.
24 Ekim. 24 Ekim.
Biden dönemi, evet.
Geçen sene işte dolayısıyla.
Ekim başı.
Şimdi bakın burada neler oluyor? Şu haritamız varsa eğer bir tane o harita üzerinden anlatayım.
Geleceğiz ona hocam. Dur.
Bu adamlar bu oyunun parçaları, Amerika'nın ürettiği oyunun parçaları. Dolayısıyla bunun bir Amerikan oyunu olduğunda geçenlerde bir tane adam çıktı, anlattı.
Anlat. Şimdi İngilizler devraldı galiba bu oyunu.
Dün anlattı hatta. Muhtemelen öyle bir şey var.
Trump'tan sonra.
Evet.
Şimdi buraya kadar da tamam değil mi? Bize terör örgütü diyor ki hiç öyle bizim üstümüze gelmeyin. Yok sizi bitireceğiz. Terörsüz Türkiye falan. Ya bu ne zaman? Ekim'de. Demeyin. Siz oturun halinize ağlayın. Türkiye diye bir şey kalmayacak. Türkiye'de her şey değişecek. Kıbrıs elinizden gidecek. Akdeniz Yunan Gölü olacak. Biz dört parça Kürdistan'ı tırnak içerisinde birleştireceğiz falan atıp tutuyor. Niye? Bir planı faş ediyor.
Tabii.
Ve ona vazife vermişler.
Ona vazife vermişler bir parçası.
Suriye'yi Esed'e sorsun, Akdeniz'i Fransızlara sorsun, başka yerleri de başkalarına sorsun.
Sorsun. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.